Emekler zay oldu aşk denen hazza. Anladım sevgimle tutmuyor yama. Sabrım el koymuşken sevimsiz naza. Bir müddet görünme gönül dünyama. En berrak hissimi hep yalan saydın. Vefasız diyerek herkese yaydın. O kadar uyardım, doğrudan caydın. Bir müddet görünme gönül dünyama. Barıştırmaz gayrı ne nergis ne gül. Kalmadı sevgine verecek ödül. Ne bu gurur, kapris hasmın mı gönül? Bir müddet görünme gönül dünyama. Biraz uslanıver, gene dönersin. Hırstan çık da kalbin derman önersin. İnşallah zamanla gün gün sönersin. Bir müddet görünme gönül dünyama. Engin Namlı.